İçişleri Bakanlığı mafya ve organize suç örgütlerine yönelik çalışmalarına ilişkin dikkat çeken bilgiler paylaştı. Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Dairesi ve adli kayıtlar üzerinden yapılan incelemeye göre Türkiye'de ulusal olarak tanımlanan, yani ülke genelinde faaliyet gösteren 32 organize suç örgütü bulunuyor. Bir coğrafi bölgede faaliyet gösteren bölgesel organize suç örgütlerinin sayısı ise 96. Sadece bir ilde ya da ilçede faaliyet gösteren çete benzeri ve yerel organize suç örgütlerinin sayısı ise 753 olarak tespit edildi. Toplarsak adli kayıtlara geçen bilgilere göre Türkiye genelindeki ulusal, bölgesel ve yerel organize suç örgütlerinin toplam sayısı 881 olarak tespit edilmiş durumda. Toplam 881 suç örgütünün eleman sayılarının toplamı ise 13.691. En kalabalık Çakıcı grubu. Ulusal organize suç örgütleri arasında en büyüğü Alaattin Çakıcı grubu. Çakıcı'ya bağlı eleman sayısı 428. Bunların arasında iş adamları, örgüt elemanları, avukatlar, hatta sosyal medya elemanları bulunuyor. Onu 257 kişiyle Sedat Şahin, 253 kişiyle Sedat Peker, 247 kişiyle Burhanettin Saral, 239 kişiyle Ahmet Turgut, 207 kişiyle Serkan Kurtuluş, 124 kişiyle Ahmet Tekin Baykal, 102 kişiyle Fırat Delibaş, 102 kişiyle Ümit Saral grupları takip ediyor. Diğer örgütler ve eleman sayıları şu şekilde: Burhanettin Saral 247, Ümit Saral 102, Sedat Şahin 257, Selahattin Yılmaz 40, Mehmet Sena Söylemez 98, Mehmet Hadi Özcan 68, Cemal Sincar 82, Hüseyin Kol 56, Mehmet Köymen 33, Ali Yasak 20, Alaattin Çakıcı 428, Serkan Kurtuluş 207, Şeniz Dervişoğlu 61, Nihat Özbir 9, Mehmet Şirin Aksoy 43, Kasım Genç Yılmaz 44, Galip Öztürk 158, Ayvaz Korkmaz 93, Ahmet Tekin Baykal 124, Fırat Delibaş 102, Yaşar Öz 47, Sedat Peker 253, Menderes Kutlu 93, Mehmet Fatih Bucak 28, Oğuz Korukır 39, Ahmet Turgut 239, Nuri Ergin 85, Yakup Kürşat Yılmaz 58, Ramazan Özaslan 44, Savaş Kibar 53. İsim isim takip ediliyorlar. Hepsinin ortak özelliği İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun dikkat çektiği gibi kendilerini devlete yakın göstermek, kendilerini devletin yerine koymak. Kendilerini devletin yerine koyanlara karşı devlet boş durmuyor.
Gerek ulusal, gerek bölgesel, gerekse yerel tüm organize suç örgütlerinin 13 binden fazla elemanı isim isim, adım adım takip ediliyor. Nitekim bunlara karşı verilen mücadele haberlere de yansıyor. Son zamanlarda haraç kesen, tehdit eden, adam öldüren ve yaralayan bu örgütlere yönelik operasyon haberlerinde artış dikkat çekiyor. 662 operasyonda 3234 kişi tutuklandı. 15 Temmuz 2016'dan bu yana 29'u ulusal, 13'ü bölgesel, 295'i yerel olmak üzere 337 organize suç örgütüne yönelik operasyon gerçekleştirildi. Sadece 2020 yılında 7'si ulusal olmak üzere toplam 86 organize suç örgütüne operasyon yapıldı. Organize suç örgütlerine yönelik 662 operasyonda 9661 kişi gözaltına alındı ve bunların 3234'ü tutuklanarak cezaevine gönderildi.